Günaydın Antakya.
Günaydın Antakya. Ben Ezgi.
Ben Zeynep.
Nasılsın Zeynep?
İyiyim Ezgi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Küllerinden bizim bu bölümünde yeniden bir aradayız. Bugün burada olmak biraz zor. Zorlayıcı bir hafta geçirdik. Ülkemizin dört bir yanında çıkan yangınlar hem doğaya hem de hepimizin hafızasına dokundu. Hatay'da depremin yaralarını sarmaya devam ederken bu yangınlar bazı danışanlarımda eski korkuları yeniden uyandırdı. Bunlar tetikte olma hali, uykusuzluk, içe çekilme, aslında tanıdık duygular yeniden ortaya çıktı. Ezgi, senin danışanlarında da benzer şeyler yaşandığı oldu mu?
Evet Zeynep, çok fazla oldu. Geçtiğimiz haftalarda seanslarımda çok sık dile geldi bu. Tetikte olma hali, uykusuzluk, içe çekilme senin dediğin gibi.
Hı hı.
Hatta danışanlarımın çoğunda şununla karşılaştım. Bir anda nefes alamaz oldum diyenler çok fazlaydı.
Hı hı.
Ama bu sadece dumandan değil, kaybın, kontrolsüzlüğün, çaresizliğin de sesi gibiydi bu cümle. Bana bunu çağrıştırdı. Yangın bir doğa olayıydı belki ama bizim için bir hatırlatmaydı da aslında. Çünkü travma bazen yalnızca geçmişte yaşanmaz. Beden onu şimdi de duyabilir. Ve işte o anlarda beden çok daha yüksek sesle konuşmaya başlar.
Travmalar bazen doğrudan değil, dolaylı yollarla geri gelir. Bir koku, bir görüntü, bir haber, hepsi birer tetikleyici olabilir. Ve birden zaman donar. Kendimizi geçmişin içinde, kontrol edilemez bir yerde buluruz. Beden ve zihin bu deneyimi birlikte taşır.
Çünkü beden kelimelerden çok daha önce hisseder. Tehlikeyi, kaygıyı, yalnızlığı ve çoğu zaman onu en önce sustururuz.
Hı hı.
Susturmak isteriz çünkü. Ama o susmaz. Gerilir, sıkışır, ağrılarla konuşmaya başlar. Çünkü dil konuşamadığında beden konuşmaya başlar aslında.
Bugün bu yüzden sadece konuşmayacağız. Aynı zamanda hissedeceğiz de. Bedenle kalmanın yollarını belki burada birlikte arayacağız. Ve belki Ezgi küçük somatik egzersizlerle bedene yeniden buradayım demeyi deneyeceğiz. Ne dersin?
Çok güzel olur. Deneyimleyebiliriz bunları. Belki buna önce bizi dinleyenlere çok küçük birer sorular sorarak başlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Şu an bedenimde ne hissediyorum? Neler var bedenimde? Sıcaklık mı var? Gerginlik mi? Uyuşma mı? Belki bunun adını koymak bile bir ilk adım olabilir.
Hı hı.
Hatta şu anda o bahsettiğimiz mini küçük egzersizimizi yapabiliriz.
Hı hı.
Bunun adı nefese yer açmak aslında. Şimdi daha rahat böyle kendimizi güvende hissettiğimiz bir yerde oturalım.
Hı hı.
Birlikte küçük bir nefes alanı açalım. İstersen Zeynep sen de benle beraber deneyimleyebilirsin bunu. Hatta hep beraber.
Olur tabii ki.
Eğer güvende olduğunuz bir yerdeyseniz gözlerinizi kapatabilir ya da bakışlarınızı yumuşakça yere bırakabilirsiniz. Siz nasıl rahat edeceksiniz? Bir elinizi kalbinizin üstüne, diğerini karnınıza koyun. Ve sadece nefesinizi fark edin. Nefesinizi alın ve yavaşça nefesinizi verin. Zorlamadan, değiştirmeden. Sadece izleyin. Nefes alıp nefes verin. Şimdi ise nefes alışverişlerimizi sadece izleyerek beraber bir 10-15 saniye sessiz kalarak beraber geçireceğiz. Peki şimdi neler hissediyorsunuz? Bu hisler bedeninizin tam olarak neresinde? Bunlara bir isim verebilir misiniz? Burada kendinizi gözlemlemek için küçük bir alan açabiliriz aslında beraber.
Bu belki küçük ama çok kıymetli olan egzersiz aslında nefese yer açtığımızın da bir göstergesi, kendimize alan tanıdığımızın da bir göstergesi. Çünkü bazen nefes alamamak sadece hava eksikliği değil, kendimize yer açmakta zorlandığımızda da nefesimiz daralır. Bu durak, belki de bu egzersiz, bedenimize şu an buradayım demenin şefkatli bir yolu olabilir. Bir de Ezgi, sen hep şunu dile getiriyorsun. Beden yalnızca travmayı taşımaz, aynı zamanda iyileşmeyi de hatırlar.
Evet.
Ama bu hatırlama bazen hareketsizlikle donmuş yerlerden çıkar. Küçük bir esneme, omuzları hafifçe çevirmek bile o enerjiyi çözebilir.
Kesinlikle öyle. Travma bazen hareket edemediğimiz yerde saklanır ve küçük bir hareket bize yeniden alan açabilir. O sıkışmış enerjiyi dışarı davet eder aslında.
Bazen en basit şey en zor olanıdır. Hayır diyebilmek. Ama beden çok erken söyler aslında. Bunu karnımızda bir ağrı ile, boğazımızda bir düğüm ile ve belki de omuzlarımızda bir sertlik ile gösterir. Hepsi bedenin istemiyorum demesidir.
Aynı şekilde bir de bedenin bir de eveti vardır. Bir rahatlama, bir yumuşama, bir iç geçirme. Kendi beden dilimizi tanımak, sınırlarımızı da tanımak demektir. Ve bu iyileşmenin temel taşlarından biri olabilir aslında.
Kesinlikle öyle Ezgi, çok güzel söyledin. Biz bu bölümde sadece yangınların bıraktığı külle değil, bedenin taşıdığı sessiz yüklerle de yüzleştik. Çünkü beden unutmaz ama aynı zamanda hatırlar. Güveni, şefkati, iyileşmeyi.
İyileşme bazen büyük adımlarla değil, bir nefesle, bir farkındalıkla başlar. Her zaman söylüyoruz gerçi bunu. Ve her seferinde bedenimiz bize küçük bir kapı aralar. Yeter ki biz bakmayı seçelim.
Küllerinden biz de bugün de birlikteydik. Bedenimizle, sesimizle ve hissettiklerimizle.
Unutma, her halinle olduğun gibi burada yerin var senin.
Çok teşekkür ederim Ezgi sana bugün katkıların için.
Ben de çok teşekkür ederim Zeynep.
O zaman haftaya kaldığımız yerden görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz diyelim mi?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.